Merhaba arkadaşlar. Bugün biliyorsunuz Sirius yıldızı ve Venüs gezegeninin bir kavuşumu var ve bu kavuşum bu yıl son kez kapılarını açıyor. Dilek kapılarınız açık. Evet, saat 14.05'te başlayacak, 16.17'de sona erecek olan bu kavuşum için sizlere şöyle kartlar, enerji kartları çektim. Lütfen niyet edin. Gümüş taş, mavi taş, kırmızı, açık mavi ve beyaz taş diyenler. Niyet edin. Bu kavuşum için sizlere şu kartları açıyorum. Zenginlik. Gümüş taş diyenler zenginlik, mavi taş diyenler şifa, kırmızı taş diyenler aile, yeşil taş diyenler çekim, etki alanı ve son beyaz taş diyenler aşk. Evet arkadaşlar, bunların olumlamalarını videomun altına yazıyorum. Şifanız olsun, kabul olsun.